Sen niye dondurma yemedin? Ben ısmarladım diye mi? Aman, erkeklikten de hiç vazgeçmezsiniz. İster misin? Ben külahını hiç sevmem.
İstemem.
Hey, beklesene! Ne oluyor sana be? Ne bu surat?
Boş ver. Ne o kız? Bir şey mi oldu?
Ne olsun ki?
Hayrola bu saatte? Sinemadan mı?
Sinemadan. Sen buralarda bir yere taşındın galiba.
Arif'e baktım kahvede göremeyince. Buralardan geçmeyi yasak mı ettin yoksa delikanlı? İyi miydi film?
Güzeldi.
İyi koruyucu bulmuşsun kendine. Sokaktan geçtik diye paçamızı kapacak neredeyse.
Ne demek bu?
Hiç. Takma kafanı. Allah rahatlık versin. Fabrikaya geç kalma sakın.
Yürü hadi.
Yürüsene!
Ne aptalmışım be! Şoför Hasan değil mi? Senin sevdiğin şoför Hasan.
Bıktım ama.
Niye saklıyorsun? Bak yüzünden belli işte. O değil mi söyle?
Oh, ne olacak? Aa, nereye?
Sana ne be?
Aman Arif enişte, ödümü kopardın.
Şeker ister misin?
Karamela mı? Çocuk kandırır gibi.
Kim bilir nerelerde sürttün yine.
Hiç bile, Ahmet abimle sinemaya gittik.
Duydum, şuracıktaydım. Bu evde dönen bütün dolapları biliyorum ben. Kırdığın cevizler gözümden kaçıyor mu sandın ha? <laughs>
İstediğimi yaparım. Sen bana karışamazsın.
Karıları uyandıracaksın kız.
O senin derdin, bana ne? Aa!
Oh, herkese şapur şupur da bize yarabbi şükür mü ha?
Dedim, sen deli misin? Bırak!
Bağırma dedim.
Kudurdun mu ha? Bir de eniştem olacaksın.
Bağırma kız.
Çekil dedim.
Bak, bak Sıdıka'yı şart senirim ha.
Çağıram Sultan ablamı.
Bağırma dedim, bu karıları gibi yaşarsın ha. Adam tutarım sana.
Adam tutacaksan Sıdıka ablamı tut. Tahtaya çamaşıra gitmekten canı çıkıyor.
Yüzünü şeytan görsün o cadını.
Çekil dedim. Bırak dedim, çekil! Çekil!
Arif gibi başına taş yağsın senin. Yerin dibine geç de soyun sopun kurusun deme!
Sıdıka abla!
Ah, Allah kahretsin seni!
Sıdıka abla yok bir şey!
Allah canını alsın senin be!
Sarhoş işte Sıdıka abla!
Yok, yok bir şey. Su abla, hadi içeri girelim ne olur, yok bir şey.
Ayol ne oluyor? Ay gir içeri gir hadi. Sarhoşluğun yetmezmiş gibi bir de bütün mahalleyi rahatsız ediyorsun.
Ya!
Bıktı senden herkes be!
Gözüm görmesin seni cadı! <laughs>
Seni doğuran ağzını da pisliğe parası!
Ay,
Pis!
Sıdık abla, Sıdık abla ne olur hadi içeri girelim, mahalleye düdük olduk zaten.
Ay, ay, benim! Ah, benim!
Hadi içeri girelim.
Ah! Allah zürriyetini koparsın senin! Bırak beni be! Allah'ım benim, nedir bu çektik?
Bedava sinema değil mi? Hadi zıbarın artık, film bitti.
Hay Allah! Bırak üzülmeyi artık. Senin sandığın gibi değilmiş bak. İnanmıyor musun Ayten'e?
İnanmıyorum. Artık hiç kimseye inanmıyorum. Allah!
Ay geberteceğim bu horozu vallahi. Yerli yersiz ötüp sinirlerimi alt üst ediyor.
Öldüreceğim bu herifi. Öldüreceğim bu herifi.
Yapma!
Bırak beni, öldüreceğim.
Sıdık abla yapma! Dur!
Bir mikrop eksik olsun.
Ay Sıdık abla, sanki karşında adam gibi bir adam var da! Ne olur! Sıdık abla! Sıdık abla dur!
Sıdıka yapma diyorum.
Sıdık abla!
Gürültüyü kesin, uyuyacağım.